Dostlarım selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün TikTok'taki beğenilerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz arkadaşlar. Öncelikle görüyorsunuz bir deneme hesabı ve bir videom 9155 beğeni almış değil mi? Arkadaşlar video açmadan önce biliyorsunuz her videom kanıtlı. Biraz beğeni gönderdim. Şimdi bir yenileyelim bakalım beğenilerimiz kaç oldu? 9155'ti. Evet, 10.000 oldu arkadaşlar. Bizler bunların hepsini hesap.com.tr sayesinde yapıyoruz. Öncelikle sistemin link açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Dostlarım sistemi 2 yıldır sabit olarak kullanmaktayım. En eski videolarımıza girip bakın yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Ve sistem ileri seviye gelişmiş bir sistem arkadaşlar. Online olarak ne arıyorsanız her şey var. Örnek verecek olursak online oynanan oyunlar, random hesapları, oyun içi satın almalar, sosyal medya paketleri, uygulamalar, sistem kodları, abi ne arıyorsanız sistemde var. Bayağı gelişmiş bir sistem. Ve bu sistemin çok güzel bir yanı var. Çekilişler günde en az 20, en az 5, en fazla 20 adet çekiliş olabiliyor. Bugün 12 adet çekiliş var. Hepsi de birbirinden değerli. Bence zaman kaybetmeyin, direkt gelip çekilişlere katılın, kazanan sizler olun. Şimdi arkadaşlar bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye ekleyeceğiz. Direkt bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde Papara, kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, ininal, Tosla mevcuttur. Herhangi birini seçip ödememizi yaptıktan sonra direkt kategoriler kısmına gelip sosyal medyayı seçiyoruz. Baktığımızda sadece TikTok değil. Abi Instagram, YouTube, Twitter, Facebook, Telegram bunlara da bir göz atın. Çünkü abi yıllardır kullandığım bir sistem ve sizlere gönül rahatlığıyla önerebiliyorum. Kaçırmayın bence. TikTok'a geldik. Neye ihtiyacımız var? Takipçi mi, beğeni mi, izleme mi, yorum mu bir defa üstüne tıklıyoruz. Direkt paket fiyatları gözümüze çarptı. 3000 adet gerçek beğeni 24 TL. Hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey. TikTok gibi platformdan bahsediyoruz. Bence bu paketler hiçbir şey. Yani paket fiyatları bence dediğim gibi yani gözden geçirilmeli ve satın alınmalı bence. Sadece 2000, 2000, 3000 değil, istediğiniz kadar satın alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Direkt satın ala gelip onaylıyorum dedikten sonra video linki istiyor. Hemen videonuzun bağlantısını kopyalıyorsunuz. Yapıştır dedikten sonra satın almak istiyorum bastığımızda en fazla 2 bilemediniz 3 dakika içinde geliyor. Zaten videonun başında da gördüğünüz arkadaşlar hiçbir şekilde bekletme dahi olmadı sistemde. Eğer ki bir şey olursa buradan mağaza ulaşabilirsiniz veya sağ alt köşe can destek butonu var, oradan da sisteme ulaşabilirsiniz. Yani kaçırmanızı istemeyeceğim sistemlerden biri veya tek, yani kaçırmayın. Açıklama kısmında da link var. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoya görüşürüz. Umarım hoşçakalın.